Merhabalar.
Merhaba.
Mehmet Bey, işletmeniz kaç yılından bu yana hizmet vermekte?
1987'de Coşan Elektronik kuruldu. Televizyon ve uydu sistemleri üzerine bugüne kadar güzel ve kaliteli hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hı hı. Evet. Peki şu anda burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Motor, motosiklet, uydu sistemleri, televizyon, LED. Televizyon sektöründe biz çok eskiyiz. Siyah beyaz aynen bizim televizyondu. Tamir ve yedek parça üzerine. Şimdi LED'ler çıktı. Yine aynı televizyonda bölgemizde en güzel hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Peki şu anda burada hangi model marka kullanıyorsunuz?
Samsung, LG, Vestel'in ürünleri var. Artı Next bölge bayisiyiz.
Sadece Next bölge bayisisiniz, doğru mu anlıyoruz?
Evet, bunun yanında uydu sistemleri, kamera güvenlik gibi kumanda çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Kumanda sektörü bugün her evde bir kumanda olduğu için çocukların yaramazından bayağı çok hareketli bir sektör.
Teşekkür ediyoruz sizlere. İyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim bizleri ziyaret ettiğiniz için.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.